Günümüz gençleri böylesine teknolojinin ve batının esiri haline gelmişken bu gençlere nasıl yaklaşılmalı ki Kur'an ahlakını aşılayabilelim? Evvela bizde olmalı, örnek olmalıyız. Ondan sonra ne üzerinde durmalıyız? Tevhidi öğretmeliyiz. Sonra ahlak. İslam'da ilk gelen tevhiddir, sonra ibadettir, sonra ahlaktır. Adab esasları daha da sonra gelmiştir. Sıralama böyledir. Onun için bir insanı terbiye edecek olan evvela ona Allah'ı sevdirmeli, Allah'ın haklarını öğretmeli, sonra Allah'ın ilah olduğunu öğretmeli, sonra yapması gereken ibadetlerini öğretmeli, ondan sonra ahlakı öğretmeli. Sıralamayı karıştırdığımız zaman en azından bunlar birlikte de verilebilir. Hem inanç, hem ibadet, hem ahlak beraber. Ama yok, bu yapılmıyor, tevhid öğretilmiyor, yalnız namaz ve ahlak öğretiliyor. Bu İslam değildir. Bugün gençleri kazanmak istiyorsak, bu sadece tebliğ ile de olmaz. Bir kere kadrolar yetiştirilmesi lazım. Bu gençlerin eğitileceği yuvalar meydana getirilmesi lazım. İslami eğitim kurumları meydana getirilmesi lazımdır. Maalesef bugün bu yok. Her şey var, bu yok. Müslümanlar parti kurdular. Yimpaş gibi mağazalar, zincirler kurdular. Vakıflar, dernekler kurdular. Okullar açtılar, dershaneler açtılar, üniversiteler açtılar. Sendikalar bile kurdular. Öğrenci evleri, yurtlar açtılar. Her şeyi yaptılar. Sigorta, banka bile kurdular. Ama medreseler, İslam eğitim kurumları meydana getirmediler. Nasıl olacak? Ham adamlarla nereye varacağız? Pişmemiş insanlarla ne yapılabilir?
Onun için evet gelişmeler var ancak sağlam insan az. İçimizdeki dünya sevgisini azaltmak için bize ne önerirsiniz? Dünyanın basit ve geçici olduğunu, ahiretin ise mükemmel ve ebedi olduğunu unutmamalı. Dünya hem basit hem de geçici. Ahiret ise hem mükemmel hem de ebedi. Ve bu dünya, dünya sevgisinden kurtulmak, dünyayı iyi tanımakla olur. Dünya insana uygun bir yer değil. Bu dünyada hayvanlar bizden daha mutlu. Hayvanlar daha rahat. Hayvan bizim kadar hasta olmaz. Hayvan dünü düşünmez, yarını da düşünmez. Sadece anını yaşar, o kadar. Hayvanlar aleminde hıyanet yoktur. Hayvanlar aleminde alçaklık yoktur. Namussuzluk yoktur. Hayvanlar bizden daha mutludur. Halbuki insan hayvandan daha şerefli bir varlıktır. Allah'ın halifesidir. Dolayısıyla bu dünya insana uygun değildir. İnsan bu dünya için yaratılmış olamaz. Hayvanlara bile bu dünyada bizden daha mutlu bir hayat verilmiş. Demek ki biz bu dünya için yaratılmamışız. Biz ahiret için yaratılmışız. Bu dünya insanı tatmin etmiyor. Hiçbir zevk, hiçbir güzellik insanı tatmin etmiyor. Demek ki insan bu dünya için değil. İnsanı tatmin edecek olan şeyler demek ki başka bir dünyada insana verilecek. Bu dünya insana göre değil.